Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 11 Eylül Pazartesi Bursa At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün Bursa'da gün üzerinde 10 koşuluk bir program vardır. Saat 1.30'da birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat 3.30'da beşinci koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 1.30'da birinci koşula birinci altılı ganyan başlar. Şartlı 4, 4 yukarı Araplar, 2000 metre çiğ. Arkadaşlar, burada ilk atım 2 numara Günyeli Adem Ceylan'la. Daha sonra 3 numara 3 Güzel diyeceğim Met Taşkın'la. 6 numara Tatlıçağ Halit Gökçe'yle. 5 numara Afavet Mertcan Çelik'le. 8 numara Yeşil Elma Mahmut Turan'la. Arkadaşlar, bu 5 safkan 2, 3, 6, 5, 8 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük ünlü arkadaşlarımız 10 numara Merenes Alican İnci'yle, 7 numara Kızıma İsma Muhammed Bir Bilgin'le ve 4 numara Yaya Bey Gülü'nü Cem Altun'la değerlendirebilir. Saat 2'de ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar, 2 numara Başaran Bey Eşman Çizik'le alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Bu da İstanbul'da geldi arkadaşlar. Bursa'da bir yarış gördü.
Başaran Bey. İstanbul, Bursa, İzmir, İstanbul, İstanbul. Daha sonra tekrar Aziz Karataş'ı bilmiş arkadaşlar. Bu Başaran Bey İstanbul'da. Alternatif bankomuzdur. Güvenli arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 7 numara Kunya Muhammed Bir Bilgin'le. Daha sonra 8 numara Rüzgar Kanat Mahmut Turan'la. Pardon, özür dilerim arkadaşlar. 8 numara Pınar Ağası Alican İnci'le. 8, 10, 12 Ekür Koşar. 9 numara Rüzgar Kanat Mahmut Turan'la. 10 numara Seçeran Yunus Emre Yüksel'le. 13 numara Nazlı'yla Nevzat Avcı'yla Kurtelen Taydır. Ve bir de takip atımı olan yarın AGF'de geri planda çıkacak olan bu eski toprak orijininden dolayı büyük oynayan arkadaşlarımız buna da bir çarpı alsa. 2 alternatif bankomdur. Başaran Bey. Rakipleri 7, 8, 9, 10, 13 ve 6'dır arkadaşlar. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Benim verdiğim atların hepsini yazmak mecburiyetinde değilsiniz. Önceliği kendi tuttuğunuz atlara yer verin. Daha sonra da bizlerden at almaya çalışın. Bunu bir daha belirteyim arkadaşlar. Saat 2.30'da 3. koşu. Birinci atlayan 3. ayağıdır. Kısa vade 6. 4 yaşlı Araplar 1700 metre çim. Arkadaşlar koşan derse yürek sıra bu grubu rahat geçmesi lazım. Mehmet Kaya'yla. Alternatif bankomdur. 5 numara Yürek Star. Yani bu tabi bir sıkıntısı var arkadaşlar. Kazanma özürlü. Kazanamıyor arkadaşlar. Yürek Star alternatif bankomdur. Bir daha söyleyeyim, bu tabi bir sıkıntısı kazanma özürlüsü. Kazanamıyor. Uzun zamandır da yarış kazanamıyor. Daha sonra 3 numara Kıvılcım Kız. Nevzat Avcı'yla. 5 alternatif bakımdır. Önce rakibi 3'tü. Bir çizgi çekelim arkadaşlar. Daha da büyük ünlü arkadaşlarımız 4 numara Naifoğlu Mertcan Çelik'le ve takip atımı olan 1 numara Bakör'de Eray Çizik'le değerlendirebilir. 5 alternatif bakımdır. Rakip 3. Önce rakibi Kıvılcım Kızdık. Bir çizgi çektik. Daha da büyük ünlü arkadaşlarımız 4 Naifoğlu ve 1 numara Bakör'ü değerlendirebilir.
Saat 3'te 4. koşu. Birinci atlayan 4. ayağıdır. Şartlı 4. 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre çim. Arkadaşlar burada iki safkan arasında gittim geldim. 5 numara Melina Hanım ve 2 numara Likaki arasında gittim geldim. Çok da zorlandım arkadaşlar. 5 numara Melina Hanım kaçak bir safkandır. Kendisini önden rahatsız edecek bir tay yok. Tek sıkıntı mesafenin 1500 olması. Ben kalemi 5 numara Melina Hanım'a kırdım. Yine inşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez. Likaki arasında gittim geldim 2 ile 5 arasında kalemi 5'e kırdım. İnşallah da mahcup duruma düşmeyiz. 5 numara Melina Hanım bankomuzdur. Birinci altılı üzerinde. Saat 3.30'da 5. koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan 5. ayağıdır. Handikap 16. 4 yukarı Araplar 1500 metre çim. Arkadaşlar 7 numara Kaya Bert Selim İpek'le Alternatif Banko'dur. İkinci altılı ganyan üzerinde. İkinci altılı ganyan üzerinde. Güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız 7 numara Kaya Bert'i Selim İpek'le banko olarak değerlendirebilir. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önce rakibi 2 numara Çerdi Halit Gökçe'yle. Daha sonra 2 numara Cüda Eşman Çizik'le. 10 numara Karavaş Sercan Tırpan'la. Sercan Tırpan 50 kilolara iyi, iyi biner. 8 numara Beyaz Köşk Ali Yıldız'la. Bu 9 numara Taşkın Kadir Cemal Pasu'yla. Arkadaşlar bu tay starta çıkarsa 2 boy 3 boyda çıkarsa orijinal güzel bir orijini var. Kazanır. 9 numara Taşkın Kadir. Daha sonra 5 numara Muslu Ağa. En son olarak da 6 numara Rüzgar Soy diyeceğim Kadir Tokaçoğlu'na. 7 Alternatif Bakım'dır. Rakip 3, 2, 10, 8, 9, 5 ve 6 dedim. Burada 4 numara Gülün Sincan ve 1 numara Prenses Lina'yı dışarıda bıraktım.
Saat 4'te 6. koşu 1. atlayan son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar burada 1 numara Altolga Mertcan Çelik'le alternatif bankomdur. Bence Mertcan Çelik yarın bu safkan için Bursa'ya geldi arkadaşlar. Mertcan Çelik'in kazanacağı yarış burasıdır. Benim nazarımda Altolga. Starta fazla oyalanmasa, start arkasında bir huysuzluk yaparsa Altolga kazanır. Önce rakibi 3 numara Can Gündüz'dür. Oğuz Eren'le. Bak bir alternatif bankomuzdur. Riski seven arkadaşlarımız 1 numara Altolga'yı bank olarak değerlendirebilir. Önce rakibi 3 numara Can Gündüz'dür. Daha sonra 5 numara Gökoğlu Cemal Pasula. Bu safkan da takip atımdır. Arkadaşlar bir alternatif bankomdur. Önce rakibi 3, 5. Bir çizgi çekelim. Daha da büyük oynayan arkadaşımız 8 numara Nevzat Ay Masum Demirbaş'la. 7 numara İboş. Dikkat. Alican İnci ile. Biraz da sürpriz aradım. 10 numara Ulutekin Nevzat Avcı'yla 10 ile 12 Erkülü koşar. Ve son olarak da 11 numara gelişi güzel diyeceğim Adem Ceylan'la. Saat 4.30'da 7. koşu. Kısa vade altı 3 yaşlı İngilizler 2200 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Talla Paşa Haşman Çizik'le. Daha sonra 2 numara Katalupe Mehmet Kaya'yla. 9 numara Kinesis Alican İnci'yle. Arkadaşlar bu 3 safkan 1, 2, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5 numara Karamel Makito Mustafa Çiçek'le, 8 numara Fudran Yat Nurettin Şen'le ve 7 numara Milyonmeni Nevzat Avcı'yla değerlendirebilir. 1, 2, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5, 8 ve 7 değerlendirebilir.
Saat 5'te 8. koşu. Açık 3, 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar buna 21 gün evvel sizlere bank olarak önerdiğim 2 numara Madras. Dileyen arkadaşlarımız tekrar bank olarak değerlendirebilir. Madras bundan 21 gün evvel bence benim nazarımda Bursa pistini tanıdı arkadaşlar. Yarın kazanan taraf 2 numara Madras olabilir. Takip atımdır. Emin olasınız çok gittim geldim. Yani son ayakta daha güvendiğim bir banko adayım olduğundan dolayı Madras'ı alternatif bank olarak öneriyorum. Yalnız ben yarın bir kurgumu Madras üzerine kuracağım. Onu sizlerle paylaşayım. Madras. Rakipleri 4 ve 5 diyeceğim arkadaşlar. Şayet ki Madras gelmezse 4-5. Yalnız yarın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Madras'ın. Saat 5.30'da 9. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar burada 4 numara Çetin Şah Masum Demirbaş'la alternatif bankomdur. Takip atımdır. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. 4 numara Çetin Şah'ı. Yani bu tay üzerinde de çok gittim geldim. Ben kurgumu sona yatırdım arkadaşlar. Emin olasınız Madras'la Çetin Şah arasında yani ikinci atılgan üzerinde iki tane banko vereyim dedi. Şey yaptım arkadaşlar. Sonraya yatırdık. Hayırlısı diyelim. Önce rakibi 13 numara Gönülcan Mehmet Kaya'yla, daha sonra 2 numara Berram Kale diyeceğim Nurettin Şen'le. 5 ile 6 Ekür koşar. 4 numara Çetin Şah alternatif bankomdur. Rakip 13 ve 2. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben yarın, pardon özür dilerim. Bir kuponda Madras'ı ve Çetin Şah'ı tek atacağım. Bir kuponda. Sonra yıkacağım. Yani bir kuponda da iki kupon yapacağız inşallah. Ortaklaşa. Son ayaktaki bankomu tek atacağım arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Yani ortaklaşa kupon yapan arkadaşlarıma Madras'a bu 4 numarayı tek atın arkadaşlar. Bir kupon da öyle yapın. Veyahut da beşli ganyan yapın arkadaşlar.
Gelelim son ayağa bankomuza. Saat 6'da 10. koşu. İkinci altılayan son ayağıdır. Satış 1, 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çim. Arkadaşlar yarış yapam dese 4 numara Heros Mehmet bir bilginle bu grubu rahat geçmesi lazımdır. Bankomdur. 4 numara Heros banko diyeceğim arkadaşlar. İnşallah yarın bize mahcup duruma düşmez. 4 numara Heros ikinci altılı üzerinde kurgu bankomuzdur. Arkadaşlar şayet ki örneğin Madras'ı ve 4 numarayı 9. koşudaki 4 numara Çetinşah tek atarsanız Madras'ın şeyin pardon özür dilerim. Heros'un rakiplerini de sizlere söyleyeyim arkadaşlar. 1 numarayı değerlendirin. 2 numara Zeyder'i değerlendirin. 13 numarayı değerlendirin. 8'i Sifti Bella. 9 numarayı 15 numarayı Rengi Rain. 6 numara Master Runner'ı değerlendirin. Arkadaşlar ben Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şayet ki şunu söyleyeyim arkadaşlar. 4. koşudaki 5 numara bankomuz gelse kurguma güveniyor. Son ayaktaki 3 numarada gelirse, pardon özür dilerim, 4 numara her olsa gelirse tekrar kurguma güveniyorum arkadaşlar. Altı yakalarız. İnşallah da başarılı oluruz. Analiz bizde, en iyi kurgu size kuracaksınız. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.